Peki bir diğer sorumuz varant seçerken beta mı önemli teta mı denilmiş. Biraz açalım da
Beta delta olması gerekiyor tabii ki de.
Evet, beta ve teta yazılmış.
Şimdi olabilir. Yatırım, yani bu işte beta, delta, teta bunların hepsi Yunan harfleri. Opsiyonların risk göstergeleri esasında. O beta dediği bir yatırımcımızın ya da izleyenimizin büyük ihtimalle delta demek istiyor. Delta'da dayanak varlığa karşı olan hassasiyeti gösteren parametre. Alım varantlarında 0 ile 1 arasında olur. Satım varantlarında 0 ile eksi 1 arasında olur. Çünkü neden eksi? Dayanak varlık yukarı gittiğinde bu aşağı gidiyor anlamına geliyor. Orada yatırımcıların dikkat etmesi gereken konu deltası 0,50. Bu arada delta şunu da ifadelendirir. 0 ile 1 arasında dedim ya alım varantlarında. 1 demek %100 ihtimalle bu dayanak varlık, pardon bu varant değerde bitecek demek. 0 deltada %0 ihtimalle, yani ihtimal dışı bir şekilde bu varant değerde bitecek. Yani vade sonunda bir değeri olacak demek. O yüzden deltası 0 olan, yani sıfıra yakın olan varantlar işte bu 1 kuruş 2 kuruşluk piyango analojisi yaptığım varantlar. Yani artık böyle çok agresif bir fiyat hareketi olmadığı takdirde değeri sıfır bitecek olan varantlar. O yüzden delta oldukça önemli. Burada yatırımcıların delta 50 civarında, 0.50 civarında ya da eksi 0.50 civarında olan ürünleri değerlendirmesi lazım. Teta da tabii ki de çok önemli. Yüzdesel anlamda varanta olan oranı görece düşük olanı kullanmalarını tavsiye ederiz. Çünkü günden güne daha az zaman değeri kaybı yaşamak için. Bu arada teta'nın yüksek olması yüzdesel anlamda yine bir analoji yapacağım. Bu da biraz amiyane olacak, yani çok sokak ağzı olacak, kusura bakmayın. Her finansal piyasada, her finansal üründe almakla vermek arasında kendi içerisinde bir orantı var. Bu orantıda işte ekmek ve köfte, Türkiye'deki kendi hani ne kadar ekmek o kadar köfte diye bir benzetmemiz vardır ya. Yani varantın tetası artıyorsa bilin ki kaldırıcı da artıyordur. Yani ben ne kadar fazla zaman değeri kaybını göğüsleyebiliyorsam bunun karşılığında benim fazla kaldıraç alıyor olmam gerekiyor. O da kendi içerisinde beklentin doğru olursa daha fazla getiri anlamına geliyor. Bu yatırımcıların kendi arasında kendi risk iştahına göre vereceği bir değerlendirme. Ama tetası düşük olması daha az risk ihtiva ettiğinden dolayı daha muteberdir diyebilirim.